Cümleten hoş geldiniz. Ee, e, Irak'ta Türkiye'nin hem ailevi olarak hem komşu olarak e, hem de ticari bağında arka bahçesi tabiri caizse diyebileceğimiz işbirlikleri olan e, iki güzide ülke diye e, ifade etmek istiyorum. Ben e, Kıb- e, Kuzey Irak'a kıymetli başkanım sayesinde gittim. Ve bu kadar yakın olduğunuzu hiç bilmiyordum. Ne yazık ki yani niye daha önce gidilmemiş, niye oradaki aileyle birbirine e, zamanında kavuşulamamış. E, tabii bir kısa bir süre bir ayrılık olmuş ama hem değerli bakanımız, ben kendisiyle gurur duyuyorum. Yani şanlı şerefli Türk bayrağıyla dünyanın her yerinde geziyor ee, ve yapılan işleri orada anlatıyor. Ee, İnşallah dediğimiz gibi bu Ankara'da bir başlangıç olacak. Ee, kıymetli dostlarla güzel e, projelerde imza atacağız.
Yukarıda misafirlerin karşılayan geliyor. Şey, Serhat diyor, o da geliyor. Haber Ben ona yazdım yani. Derneğimizin onuncu şubesine ülkemizin kalbi olan Ankara'da başkentimiz yüzüncü yılımıza e, açılışını hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizleri kurdelemiz, yerimiz, açılış yerimiz dar olduğu için gönül isterdi ki hepiniz kurdeleyi beraber keselim. E, temsilen beş e, makasımız daha edeceğiz. Ondan sonra hepimiz bir toplu fotoğraf çekip açılışa geçeceğiz. Buyurun Sayın Bakanım.
Buyurun, buyurun değerli vekilimiz.
Şöyle, gel ikimiz beraber alalım. İkimiz alalım. Hadi gel. Gel şöyle ikimiz alalım.
Aç, bırak, serbest bırak.
Gel gel gel. Şurada. Var mı?
Buyurun.
Aldın mı?
Şöyle.
Aldım, aldım. Gel. Gel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Bakanım, İ K V Bölge Bakanımız, Sayın Milletvekilimiz, Gökçe Huzur, Türk Devleti Enerji Bakanımız, Azerbaycan Milli Eğitim Bakan Yardımcısı, Kızılay Başkan Yardımcımız, Genel Başkan Yardımcımız, İller Bankası Genel Müdür Yardımcımız, ismini sayamadığımız, birazdan da diyeceğimiz misafirlerimiz, değerli TISİAD üyeleri, kıymetli misafirlerimiz, beyefendiler, hanımefendiler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Gökçe Hocam, evet.
Bugün derneğimizin Irak'ta yedi, Türkiye'de üçüncü şubesi olan başkentimizin Ankara şubesinin açılışını yapmaktayız. Irak'ta yedi tane açtıktan sonra Türkiye'de İzmir, Antalya ve şu anda da İz, Ankara'nın açılışına Sayın Bakanım ve vekillerimizle beraber, değerli misafirlerimizle beraber kurdeleyi kestik. Açılışlarımızı birazdan da başlayacağız. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizim amacımız ülkemize iki ülke arasında, iki köprü, komşu ülke arasında köprü sadece ticari bağında değil, manevi duygularımızın da yeşermesi için bir köprü halindeyiz. Ve bu köprüyü gerek partner ülkemiz olan Irak, gerek de de Türkiye'de bizler çalışmalarımızı son derece hassas bir derece, son derece hassas ülke, iki ülke arasında öncelikle ülkemizin menfaatlerini güdülerek güzel çalışmalara imza attığımızı düşünüyorum. Burada yönetim kurulu ve temsilcilerimizle beraber e, bu işlere imza atıyoruz. Bütün üyelerimize de sizlerin nezdinde teşekkür ederim. Ülkemizin yüzüncü yılı olan, Cumhuriyetimizin yüzüncü olan e, yılında Irak temsilciliğini de Sayın Mustafa Geylani Bey'e de e, hayırlı olsun dilekten dilekten sonra ben sözü Sayın e, Vekilime devretmek istiyorum. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Türkiye Irak Sanayici ve İş, İş İnsanları Derneği'nin onuncu şubesi hayırlı olsun. Türkiye için önemli bir haftanın içerisindeyiz. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılını kutluyoruz. Tabii Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılını kutlamak bir açıdan da Sayın Bakan'la da az önce biraz sohbet ettik. Bizim dost, akraba, kardeş halklar ve ülkelerle bu ulusal sınırların çizilmesinin de yüzüncü yılı gibi bir hüzün de aslında barındırıyor. Daha yüz, yüz yıl öncesi bu ulus devletlerden önce bizim Bağdat'la, Erbil'le, Musul'la, Kerkük'le çok yakın akrabalık ve kardeşlik ilişkilerimiz vardı. Tıpkı diğer komşu ülkelerle olduğu gibi. Ben derneğimizi tebrik ediyorum. Salih Bey'in başkanlığıyla birlikte çok kısa sürede çok büyük ve ciddi bir ivme kazanıldı. Derneğimizin merkezinin Mersin olmasından dolayı da ayrıca bir Mersin milletvekili olarak gurur duyuyoruz. Ankara şubemizin Türkiye-Irak e, sanayisinin karşılıklı kültürel, insani ve ekonomik ilişkilerinin geliştirilmesinde çok önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum. Yine her ne kadar bir Ankaralı olarak kabul etsek de Sayın Bakan Aydın Bey'e de Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'sında bugün bir arada bulunduğumuz için, burada bulunduğu için teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili değerli beyefendiler, sevgili değerli hanımefendiler, değerli vekilimiz, değerli iş adamları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarız. Tabii bugün önemli bir gündür. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl Cumhuriyet kuruluşudur. Bu Türkiye için, Türk dünyası için, Orta Doğu'da yaşayan mazlum insanlar için önemli bir gündür. Biz bugün de ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde önemli bir açılış merasimine katıldık. Türkiye Irak Sanayiciler ve İş İnsanlarının Derneği, Derneği'nin onuncu şubesi Ankara'da e, açılışını hepinize hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten e, güzel bir adım oldu. Geçmişte de e, merkezi Mersin'de olan e, bu derneğinin e, Irak'ın birçok şehirlerinde, özellikle de Erbil'de, Süleymaniye'de, Musul'da, Kerkük'te, hatta bile İran Güney bölgesinde de birçok şubeleri o, o açmıştır. Bu önemli bir adımdır. Özellikle de Bağdat, Ankara arasındaki Erbil, Ankara arasında olan ilişkilerine, ticari ilişkilerine önem taşı, taşımıştır. O yüzden bugün de e, Erbil'de de ofisi olan bu derneğin, Süleymaniye'de olan, Duhok'ta, Musul'da, Kerkük'te olan önemli bir çalışmadır. Ticari e, alakatlar çok mühimdir. E, ekonomi e, güçlü olduğu zaman e, siyasete de olumlu yönden etkiler. Bugün e, bölgede işte Türkiye ile Irak Kürdistan bölgesi arasında güzel bir ilişkiler var. Bu ilişkiler e, her gün her gün ilerliyor. Bütün alanlarda ticaret olsun, ekonomik olsun, diplomasi olsun, kültürel eğitim olsun güzel bir ilişkiler var. Bizim bu bölgede e, yaşadığımız bütün farklı e, gruplar, farklı etnik gruplar e, bulunması, kardeşçe bulunması bunlar önemlidir. Bugün biz e, Türkmenler de olarak Irak'ta her zaman Bu ilişkileri destek veriyoruz. Erbil, Ankara arasında olan ilişkiler Türkmenler her zaman önemli bir faktördür. Türkiye Cumhuriyeti önemli bir devlettir. Bölgede olan bütün insanlara destek vermiştir, sahip çıkmıştır. Zor şartlar altında olan insanlara destek vermiştir. Orta Doğu'da gerçekten Türkiye Cumhuriyeti örnek bir ülkedir. Bütün kurumlarıyla, bütün kurumlarıyla olan yoluyla bölgede yaşayan, özellikle işte Erbil'de olsun, Kerkük'te olsun, Musul'da olsun zor şartlar altında olan insanlara bütün alanlarda o desteği sağlamıştır. O yüzden bu tür çalışmalar, ekonomik çalışmalar etkinliği, etkinliği gösterir. Fayda çok var. Biz her zaman bunu diyoruz. Gerçekten biz bu bölgede yaşadığımız süre bu bölgede barış önemlidir. Bugün bizim Erbil'de olsun, bölgede olsun her zaman Türkmenler, Kürtler, Hristiyanlar, Araplar beraber birlikte yaşarlar. Bu kardeşlik önemlidir. Türkiye Cumhuriyeti de her zaman o bölgede olan bu kardeşliğe destek vermiştir. İnsanlara, insanları zor şartlarda yalnız bırakmamıştır. Bizim için Iraklı Türkmenler için her zaman Türkiye Cumhuriyeti bir ana vatandır. Türkmenlerin dışında da olan mazlum insanlar için de bir ana vatandır. Mazlum insanlara destek olmuştur. Hem Irak'ta olsun, Suriye'de olsun, Lübnan'da olsun, Afganistan'da olsun, bütün Orta Doğu'da olan insanlara, mazlum insanlara sahip çıkmıştır. Türkiye Cumhuriyeti bölgenin örnek bir devleti. O yüzden biz hep beraber birlikte yaşadığımız bölgelerde barış bizim için önemlidir. Birlikte yaşamak önemlidir. Biz tekrardan e, bu derneğinin onuncu şubesine açılışı münasebetiyle e, başta e, Türkiye Irak Sanayiciler İş İnsanları Derneği'nin Genel Başkanı Salah Bey kardeşimize, yönetim kurulu üyelerine, çalışan bu değerli insanlar, iş adamlarına hayırlı uğurlu olmasını dileriz. Gerçekten zor şartlar altında bu mücadeleyi verirler. İşte Erbil'de ofis açtı, ondan sonra Süleymaniye'de, Kerkük'te, Musul'da bunların zor şartlar altında bu ofislerin açıldığı. Bugün Süleymaniye ofisi sorumlusu Vazi Necip Bey buradadır. Gerçekten diğer kardeşlerimiz Musul'dan, Erbil'den bunlar e, güzel e, ilişkilerler, güzel e, güzel faydası çalışmalar oldu ileride ekonomik, ticaret, e, bunlar e, çalışmaya değer. O yüzden Biz e, bu derneğe başarılar dilerim. Değerli vekilimize de, Mersin Milletvekilimize de, Mehmet Emin Bey'e e, şükranlarımızı bildirmek isterim. E, bizi yalnız bırakmadı burada. Burada olan bütün değerli arkadaşlara da başarılar dilerim. İnşallah onuncu şube, şubemiz e, daha sayıları fazla olur. Daha bölgelerde, daha şehirlerde. E, Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun, var olun. Memnun oldum.
Cumhuriyetimizin kurucu kuruluşunun yüzüncü yılında milli mücadelemizin merkezi ve bir asırdır Türkiye'nin kalbi olan Ankara'da dernek olarak olmamızın bizim için ayrı bir değer taşıyor. Bu vesileyle ülkemizin kurucu önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Türkiye'nin kurtuluşu için mücadele etmiş bütün değerlerimizi saygıyla anıyorum. Değerli dostlar, genel merkezi Mersin'de olan derneğimizin TİSİAD'da ben ve arkadaşlarım göreve başlayalı neredeyse iki yılı tamamlamak üzereyiz. Ülkemizin Orta Doğu coğrafyasında etkin ekonomik ve faaliyet sürdürmesi adına katkı koymayı hedefleyen derneğimiz, Türkiye ve Irak arasında güçlü bağların devamı ve yönetmesi için güçlü bir konumdadır. Bu nedenle hem Türkiye hem Irak'taki etki alanımızı artırmak için yoğun bir faaliyet dönemine girdik. Bu gayretimizin sonucunda Irak'ta yedi tane şube açtık. Duhok, Erbil, Necef, Basra, Bağdat, Musul ve Süleymaniye'de temsilcilerimiz ve ofislerimizle beraber TİSİAD'ın üyelerine, ayrıca ülkemizin ihracatçılarına hizmet vermektedir. Ülkemizde de kurumsallaşmaya giderek şu anda açmış olduğumuz Ankara Şubesi haricinde Antalya ve İzmir'de de şubelerimiz yakın tarihte açacağız. Ülkemizde Antalya ve İzmir'in yanı sıra şimdi Ankara temsilciliği açarak toplam on kentte temsilciliğe ulaştık. Tabii Mersin'de yer alan genel merkezimizde yedi yirmi dört aktif bir şekilde bütün ihracatçılarımıza hizmet vermektedir. Tabii temsilcilikle açmakla yetinmedik. Üyelerimizi İ K B ve Irak'ın farklı bölgelerinde farklı sektörlerle de buluştuk. Irak'ta ziyaret ettiğimiz fuarlarda üyelerimizin yeni iş yatırım alanları dahil olmasının adımlarını attık. Bununla birlikte sınır kapılarında özellikle lojistik sektörünün yaşadığı sıkıntıları ve çözüm yollarını sürekli gündemde tuttuk ve aramızda olan Gümrükler Genel Müdürlüğü'nde de başkan yardımcılarımızın da desteğiyle de ihracat, e, müdürümüzün desteğiyle de e, Ticaret Bakanlığımızın desteğiyle yakın tarihte Habur sınır kapısının V I P geçişi için, e, derneğimiz vesile oldu. İki, e, şehrin valisini buluşturarak şu anda bütün Türkiye'deki ihracatçılar ya V I P geçiş sağlamaktadır ve bu da ülkemize kazandırdığımız somut adımlardan bir tanesidir.
Derneğimiz Aktif Bilim Kurulu ve Yüksek İstişare Kurulu'nun tecrübeleriyle Mersin'de tüm bölgede ekonomik hareketlilik adına yetkin bir alan açtı. Bu amaçla düzenlediğimiz Türkiye Irak İş Zirvesi buluşmalarında derneğimiz öncülüğünde yapılan başarılı buluşmalardan öne çıkıyor. Derneğimizin yaptığı zirvede sadece yedi gün içerisinde Mersin'de ve civarı illerde beş buçuk milyon dolar yatırım yapıldı. Ve bu yatırıma vesile olan derneğimiz aynı şekilde yedi tane bayilik ve sekiz tane ticaret gerçekleştirdi aynı gün içerisinde. Derneğimiz yeni Mersin'de kurulacak yeni havalimanının girişmelerinde ve liman genişlemesinde varana kadar her konuda görüş belirtilen ve görüşü önemseyen bir yerde ve konumdadır. Bugün hükümet ve muhalefet tarafından kabul görülen derneğimizin desteklenmesi, bu da ülkemize yaptığımız yararlı çalışmalar ve somut adımlardan bir tanesidir. Gururla söyleyebiliriz ki TISİAD ülkemizin ekonomik gelişimine bölge etkinliğinin artması için güç veren bir noktadadır. Bunun yeni için, bunun için yeni üyeler, yeni temsilcilikler ve yeni projelerle sahada olacağız. Ankara temsilciliğimizin de bu anlamda başkentimizde bu amaca büyük katkılar sunacağını şimdiden söyleyebilirim. Sayın Geylani Bey'e de görevi üstleneceği görevinde de sonsuz başarılar diler. Yeni göreviniz hayırlı uğurlu olsun. Hepinize tekrardan ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Ee, sizlerle beraber nice projelere, e, ülkemizin yüzüncü yılında, yeni ikinci yüzyılına beraber adım atacağız, beraber imzalar atacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Genel Başkan Yardımcım, değerli TISİAD Başkanım ve Ankara'mızın güzel yerinde, kalbinde güzel bir şubesi açan Sayın Mustafa Geylani Bey'e, siz değerli misafirler, değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz bugün açılışımıza. Türkiye Irak Sanayi ve İş İnsanları Derneği olarak on yıldan fazladır bu derneğimizi en iyi şekilde sürdürmeye devam etmek için var olan gayretimizle devam ediyoruz. Bu çok anlamlı ve önemli olan Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılında Ankara'da olmaktan ve böyle bir açılış Mustafa Geylani bir tarafından yapılmaktan son derece mutluyuz. Türkiye Irak olarak çok önemli adımlar atmalıyız. Çok önemsemeliyiz. Sadece ve sadece komşumuz olarak değil, aynı zamanda Müslüman, aynı zamanda üç yüz seksen beş kilometre komşusu olan, gerek ticarette, gerek sağlıkta, gerek turizmde, gerek lojistikte ve gerek de en iyi şekilde Denize bağlantılı olarak Türkiye'nin ve dünyanın ilk büyük yüz limanlarından bir tanesi Mersin'de oluşu nedeniyle Mersin üzerinden büyük bir ticaret yapılmaktadır Irak'a. Bu ticaretimizi geliştirmek, büyütmek ve pazar payımızı ne İran'a ne de Çin'e kaptırmamak lazım. Siz değerli iş insanları iğneden ipliğe kadar her türlü ticareti Irak'la yapabilirsiniz. Irak'la ticaret son derece mükemmel olabilir. Bu vesileyle hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
پیرۆزبایی لە کاک مستەفا گەیلانی ئەکەین، ئینشاڵڵا ئەم ئۆفیسە ئیشی خۆی بکا و ئیشی باش ئەکات.
Öncelikle tebriklerimizi Mustafa Bey'e iletmek isteriz inşallah. Daha işler, daha güzel işlere yer olur.
TISİAD لە دوو بەش پێک دێت، لە بەشی عێراق، لە بەشی تورکیا.
TISİAD iki bölümden e, oluşuyor. Bir e, Irak bölümü, bir de Türk bölümü.
ئەم برا بەڕێزانە لێرە هەموو سەرپەرشتی بەشی تورکیاکەن.
Değerli kardeşlerimiz hepsi burada Türkiye e, bölümünü üstleniyorlar.
ئێمەش لەگەڵ هاوڕێکانمان سەرپەرشتی بەشی عێراقەکەین.
Biz de arkadaşlarımızla e, Irak şubesini yönlendiriyoruz.
ئەگەر ئەمان لێرە ئیشی باش بکەن، ئەگەر ئێمە لەوێ ئیشی باش نەکەین، ئیشەکە سەرکەوتوو نابێت. و بەعکسەوە ئەگەر ئێمەش لە عێراق ئیش بکەین، ئیشی باش بکەین، ئەمان لێرە ئیشەکانیان باش نەبێ، ئیشەکە سەرکەوتوو نابێت. کەواتە هەردووکمان بەیەکەوە سەرکەوتوین.
Eğer arkadaşlar burada güzel işler yaparsalar, biz de Irak'ta güzel işler yaparsak ikimiz de birlikte başarılı oluruz.
لەبەرەوە لە سەتا پەنجای قوتەکە لە ئەنقەرەیە، لە سا پەنجای لە هەولێر و لە بەغدایە.
Onun için yüzde elli güçler Türkiye'de oluyor, yüzde elli de güç Irak'la, e, Erbil'de, Bağdat'ta oluyor.
سوپاستان ئەکەم.
Teşekkür ediyorum.
En genç üyesi, değerli dostlar, derneğimizin en genç üyesini kazan, Ankara'da kazandırmış olduk TİSİAD'a. Sayın Eksper Kapı Mobilya Dünyası'ndan Mustafa Mert Özer.
En genç iş adamı.
Mustafa
Sağa geçiniz.
Evet, buradayız. Bir tık geri alabilir miyim? Bir tık geri alabilir miyim? Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kutsal topraklarda haçta bize çok dua eden
Evet, bize derneğimize kutsal topraklarda bolca dua eden Sayın Yasin Özer Bey'e.
Yasin Maşallah.
Sayın Vekilimize de davet edelim.
Evet, buradayız. Mustafa abi, buradayız. Teşekkürler.
Mustafa Bey. Evet, hayırlı olsun. Bilgi teknolojilerinde Sayın Babür Ankara'dan Asya'ya evet ulaşmış bir dostumuz.
Sayın Sayın Babür.
Evet, buradayız.
Sayın Vekilim.
Peki. Tebrikler. Sağ olun. Eren Şahbaz kardeşimiz.
Firmasının ismini söylersin.
Eren Şahbaz.
M S K Sayın Eren Şahbaz.
Hayırlı olsun. Güzel bir aileye katıldınız. Ticaretinize güzel.
Mustafa Bey, e, fotoğrafı şey yaparsak.
Hayırlar olur inşallah.
Cephe Metal.
Selahattin Bey.
Selahattin Başkan.
Sayın Yılmaz Şengül.
Yılmaz.
Hayırlı olsun diyelim.
Yılmaz.
Hayırlı olsun.
Bizle beraber.
Evet, buradayız.
Em- Emre. Evet. Mermer e, dünyasında.
Berber dünyasının kendini kanıtlamış bir Emre Akgül.
Evet. Dursun sen daha.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sayın
Buyurun.
Evet, buradayız.
Size
Evet. E,
Sıddık abi buyurun size. Sıddık abi. Hukuk da kendi de bize de Yiğit Hukuk Serdar Yiğiter.
evet. Yiğit Hukuk. Serdar Yiğit. Buyurun.
Vay Serdar.
Serdar Bey. Sayın Bakanım Serdar Bey, Sıddık abi buyurun.
Maşallah maşallah. Adalet misin diyorum.
Hemen Selahattin Bey gel.
Evet. Selahattin Bey, siz de kadrajdasınız, girerseniz.
Öyle mi? Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun Serdar Bey. Tebrik ediyorum.
Evet. Bozok A Ş'den de Murat Bozok.
Avukatsınız değil mi?
Bozok A Ş Sayın Murat Bozok.
Hukuk deyince sadece hukuk dünyası değil ya, başka bir danışmanlık firması var diye.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sayın Bakanım da isterseniz.
Evet.
Ümit.
Halil Bey, siz de alalım.
Alıyor muyuz?
Evet.
Buradayız.
Evet. Teknomobilya. İlhan
Teknomobil'e Sayın İlhan Yetik Bey.
Veli Bey.
Halil Bey, hadi gel gel sen de istersen. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Mustafa Bey.
Ee, Veli Özkılınç son iki tane kaldı bana. Beren Enerji.
Sayın Beren'in Sayın Veli Özgüvenç.
Türkiye'de güneş enerji sistemlerinde şu an Avrupa'da Sayın Veli.
Mustafa Genel Başkan Yardımcımız lütfen Yener Bey. Ali Bey biraz mesafe açarsak Yener Bey'den hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun. Buyurun Yener Bey.
Hayırlı olsun.
Biraz Sayın Bakanım.
Evet. Buradayız.
Son bir.
Hemşerim.
Biz de eskiden Siirt dedik.
Gurur Serhatlıoğlu.
Herhalde dışarıda alacağız.
Bey'in, e, Gurur Bey'in, Serdar Bey de şey, bakanım ve vekilim
Buyurun lütfen. Şöyle siz yüzünüzü dönünce tamamlanmış olacak hep beraber.
Evet. Buradayız.
Son.
Evet.
Ali Ulutürk.
Mustafa Bey son sertifikayı siz verin bence.
Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun.
Tamam.
Hiç fotoğrafta şey olmadı.
Çok sağ olun. Siz verin.
Onu da şey olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Mustafa Bey buyurun, siz buyurun.
O da olsun.
Buyurun, biz de yanınızdayız.
Sayın Bakanım, onlar da takdim etsin.
Ali Ulutürk.
Sayın Ali Ulutürk, Kayseri'den geliyor.
Hayırlı olsun.
Sizi şöyle alalım Sayın
Hayırlı olsun inşallah. Şöyle buyurun.
Evet.
Sayın
Buradayız. Selahattin Bey buradayız. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Arkadaşlar başkanı alalım. Fotoğraf çekelim içeride. Aşağıda.